İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nda, bu yıl yapılan taksi taşımacılığı ihalesini, Muğla'da faaliyet gösteren, ancak ihaleye girebilmek için kaydını İzmir'e alan kooperatif kazandı. Kooperatifin taksi başına, aylık on bin liradan fazla muhammen bedel verdiği ihalede, kırk beş yıldır İzmir'de havalimanı taşımacılığını yapan İzmirli kooperatif ise, fiyatın aşırı yükselmesi sebebiyle ihaleden çekildi. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında kurulan İzmirli Kooperatif'in, geçtiğimiz yıl taksi başına aylık bin beş yüz T L bedel ödediği ifade edilirken, yapılan ihaleyle bu bedel on bin T L'nin üzerine çıkmış oldu.
otuz beş yıldan beri buranın taşımasını yapıyoruz. Kooperatif olarak. Kooperatif başkanı benim. Aynı zamanda İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası'nın da başkanıyım. Tabii ki biz burada ne olduğunu biliyoruz. Ne kadar para kazanıldığını biliyoruz. Burada çıkan ihalede on bin lira üzerinde muammen bedelden bir firmaya, şehir dışından gelen bir kooperatife verildi. Daha evvel e, başka bir alanda ihaleye girip yapamayan bir firmaya verildi. Tabii ki herkesin her yerde ihaleye girme hakkı var. Ancak on bin lira bedelin ödenmesi mümkün değil. Kooperatif masrafları ile birlikte bu on dört bin T L'yi buluyor. on dört bin T L para vereceksiniz. Burada bir ay çalışacaksınız. Ve siz kendi geçiminizi sağlayacaksınız. Bu esnafın yapacağı bir iş değil. Bu kooperatif diyeyim, bu ihaleye bu ücretleri verdi. Ben belirli bir noktadan sonra çekildim. Biz çekildik. Ama ben buradan tüm meslektaşlarımı uyarıyorum. Bakın, hiç kimse maceraya atılmasın. Bu paralar ödemek çok zordur. Ha bunu ben çalışırım, ben bunu öderim diyen varsa buyursun. Biz bu işi yıllardan beri yapıyoruz. İçerisindeyiz, biliyoruz. Burada yetmiş dört tane çalışan bizim meslektaşımız var. Bunların hepsi kooperatif üyesi. Bunların yıllardan beri ödedikleri ücretler belli. Yani böyle araç başı on bin T L artı kooperatif masrafı on dört bin T L. Bu ücretlerin ödenmesi mümkün değil. Eğer hevesle buraya bu yatırımı yapan olursa, giren olursa yarın ileride pişmanlık duyar diye düşünüyorum.